Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben iyiyim. Yolculuk video çekiyorum sizlerle. Elazığ'a gideceğiz. Elazığ'a giderken duraksayarak gideceğiz. Hem bir tık tur gibi olacak. Kapadokya'ya uğrayacağız. Konya'ya uğrayacağız. Kayseri'ye uğrayabilirsek uğrayacağız. Oraları gezeceğiz. Bir gün bir yerde kalacağız. Kapadokya'da kalacağız galiba. Öyle şey yaptık. Ayarladık büyük ihtimal. <laughs> Yeni saç modeline yeni videolarla sizlerleyim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yolculuk video çekiyorum ve eşyalarımı şey yapacağım. Koridor çıkaracağım. Şöyle hemen bir valizim var. Allah. Valiz çok ağır. Ben galiba çok doldurdum galiba valizi. Valiz hazırlama vlogunu atabilecek miyim bilmiyorum. Videonun durumuna göre atacağım. Şöyle valizim, çantam üstünde zaten. Çantamı da hazırladım. Onun dışında kurabiye yapacağım birazdan yol için. Hırka alıyorum yolda belki bir üşürüm falan diye. Bir de yastık Spiderman'li. <laughs> Şimdi bunların hepsini koridora çıkaracağım. Valizlerin hepsi arabaya indi. <laughs> Ve ben şu an birazcık uyumak gibi bir planım var. Telefonumu şarj edeceğim. %100 yapacağım. Sonra birazcık uyuyacağım çünkü saat gece yarısı falan yola çıkacağız. 1-2 gibi. Şu anda da saat 9. Yani gece yarısına 3-4 saat, 4 saat sonra falan yola çıkacağız ve uyumam lazım azıcık. Saçım bozuldu bu arada gün içerisinde. Şurası normalde düzdü. Böyle duruyordu. Sonra böyle durmaya başladı. Garip, neyse. Ben aşağı inip uyumak gibi planlarım var. Telefonumu şarj takacağım. Klimanın önüne atacağım kendime. Bu şekilde. Bir saat falan uyudum galiba. Şimdi annem de uyandı. Herkes de uyandı. Yola çıkacağız işte, aşağı ineceğiz. Ben hala uyanmaya çalışıyorum. İçine müzik indirdiğim flash belleği unuttum. İçinden almaya çıkıyor. Ben büyük ihtimal yarım saat falan uyudum. Yarım saatte beni çok uyku sersemi yaptı şu an. Normalde uykudan uyandım, hiç sevmem. Aşırı gerginim oldu. Yola çıktıktan tam yarım saat sonra bir <laughs> benzinlikte durduk ve su alacağız. İlk durağımız şu anlık. Aydın'dan çıktık sayılır. Çıktık mı anne?
Ha, çıktık mı?
Aydın'dan çıktık. En son Nazilli'yi geçtik zaten. Hadi bakalım Konya'ya gideceğiz. Sabah 7-8 gibi Konya'da olmayı planlıyoruz. Orada kahvaltı falan yapacağız. Benzin falan dolduracağız falan. Öyle bir şey planlıyoruz o şekilde. Saat 7'de mi ne Konya'ya geldik. Bir saat falan uyuduk. Şimdi annemin arkadaşı geldi. Onu kahvaltı falan götürecek galiba bize. Onun yanına geçiyorum. Ben de saçımı falan taradım. Güzel uyudum. Bayağı uyudum hatta. Uyanmadım bayağı. Öyle. Şimdi yanlarına geçiyorum.
Allah düştü. Ak Yokuş diye bir yere geldik. Çok güzel görünüyor. Sonunda kahvaltı yapacağız ama dış cephesi çok güzel. Şu şekilde. Buraya giriyorum. <laughs> Mekan çok hoşuma gitti. Şimdi lavaboya geçiyoruz.
Senin tuvaletin yok yalnız.
Benim kombin peki buradaki. Lavabonun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel. Şu lavaboya gireceğim ben de bir.
Duyuyor mu sesim? Benim telefon çekiyor.
Tadı tuzu yok. <laughs> Kahvaltımızı yaptık. Bayağı tabak tabak geldi zaten. Ortaya serpme bekliyordum. Serpme gelmedi direkt. Yani tabak şeklinde geldi. Tabağa ayarlamışlar. Bayağı şey vardı. Çok güzel bir ortam bence. Şurası otel galiba. Mimari yapısı çok güzel bu arada. İçeri çektim gene. Şu oteli göstermek istiyorum şu an. Şu manzaraya bakmadım. O manzaraya bakacağım şimdi. Konya'yı tepeden göreceğiz arkadaşlar. Bakalım nasılmış Konya. Wow. Gerçekten wow. Şurada bak var. Park gördüm. Ne kadar güzel. Şimdi Mevlana'ya geldik arkadaşlar. Yazmayı da aldım. Çok sıcak. Neyse aydından serin en azından. YouTube'a merhaba da. <laughs>
Merhaba. Arabalar var, elime tut. Bunları çok garip buluyorum.
Karşıya geçeceğiz. Arabayı park ettik. Sana hediyelik dükkanlar var. Oralara gireceğiz. Şurası Sultan Selim Camii şimdi arkadaşlar. Şurasında abdest alacak yer var. Camiye giriyoruz galiba. <laughs> Önümü kapatayım ben de.
Tuğçe baksana. Üçümüzü çeksene Selfie yapsana.
Hayır çekmiyor. Gezme sabit. Gökçe dönsene. Çeksene. Gökçe. O video çeksene. Çok girmek istemiyorum, dua ediyorlar. Girişi bu şekilde. İşte bir kısım daha var. Şuradan çıkıyor galiba. Şurada bir giriş var. Bayanların girişi buradaymış. Ama namaz kılmak için, yani dua etmek isteyenler için. Biz de gezmek için girdik. Ay, yoruldum. Şimdi Mevlana Müzesi'ne gidiyoruz. Oraya gireceğiz. Gideceğiz. Konyalı. Konyalı şair Semi. İlk defa beni böyle <laughs> görüyor olabilirsiniz. Videoyu çekip. İlk defa beni böyle görüyorsunuz ilk ve son. Galiba. Bak. Şöyle bir giriş var. Çok hoş değil. Tahan kapısı. Giriş o taraftanmış. İsmail Mevlana'nın yanında. Okumak isteyen durdursun. Mezar var. Abla poz ver.
Çok yakıştı.
<laughs>
Merhaba.
İçeri gireceğiz şimdi. Onun dışında şurada bir çeşme var buralarda. Yerler var. Gene odalar var. Odalara gireceğiz sonra. Lambanın şeyi çok güzel.
Gökçe giyemedi.
Ha?
Giyemedi.
Giyemedi. Giyer o birazdan.
Yanlışlıkla
<laughs> Bunlar da ablamın yeni kolyesi. Avize tasarımları çok güzel. Nedir? Bunun içinde Peygamber Efendimizin şeyi varmış herhalde. 40 parçaya sarılmış. Kılım ne varmış onu anlamadım. Yani bilmiyorum. Öyle dediler. Eskiden insanlar kocaman bu arada.
1278 yılına ait.
Kocaman Kur'an-ı Kerim'ler okuyorlarmış.
1278.
Şimdi beni dinliyor musunuz?
yılından kalma. Evet.
Şimdi o mezar taşı normalde yatık bir şekildeymiş. Ama Hazretleri öldükten, vefat ettikten sonra buraya bir hırsız giriyor. Buradan böyle, yani nasıl söyleyeyim, bir iğne kadar küçük bir şey düşünün. Bunu çalıp dışarıya çıkıyor. Dışarıya çıktığı an orada taş oluyor. O mezar da ona ait.
Orada bir tane mezar vardı.
Kaç yıl önce bu?
Ondan bahsediyor.
1270.
Peygamber Efendimiz mezar taşını çalmaya çalışmış galiba.
Falan filan o yıllar.
Dışarı çıkan taş oluyor, onun mezarı da oradaymış. Hırsızın mezarı.
Ama bak farkında mısın? O kadar kalabalık şey kokuyor yine değil mi? Tabii canım.
Bir sürü Kur'an-ı Kerim var. Tasarımlara bayıldım bu arada. Şuraya gireceğiz şimdi son olarak.
Bu ne? Peki.
Şu şeyleri gördün mü?
Çok dini bir mekan olmuş. Çok güzel.
Vallahi ben yapmadım ya. Sen yine girme haberin olsun.
Beğendim. Şimdi çıkacağız. Bu kadarmış zaten. Şimdi artık çıkacağım. İlk defa gördünüz beni <laughs> eşarpla. İlk ve son olabilir, haberiniz olsun arkadaşlar. <laughs> Göktü.
Şimdi etli ekmek ve bir şey yiyecek. Ne içecektik? Ne çorbasıydı?
Bamya çorbası.
Bamya çorbası. Buranın Konya'nın onları ünlüymüş.
Hayır Gökçe YouTube şey yapıyor ya.
Şöyle istiyorum. Çok merak ettim. Plazaya geldik bir tane. AVM işte.
Bu arkadan gelsin YouTuber.
<laughs>
Hey şöyle çıkalım.
Vay.
Kozmik herhalde. Değil mi?
Wow.
Burası kaç metre? Vay. Burası ne?
164.
164'müş bak Göktüş.
164. Burada kesin aksan tam koymuşlar.
Tuğçe nerede?
Tuğçe.
Tuğçe gelsene buraya.
Anne 123 fit aynen.
Rahat oturun diye.
Arkadaşlar tam 123 bin fitteyiz. 123.
Ay çok güzel. Esiyor.
Ben sordum.
Bamya çorbası istedi. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum, deneyeceğim.
Başkan.
Bir saattir ablam kullanıyor arabayı. <laughs> Ben de ona arkadan <laughs> otopilotla geliyorum. Annem uyudu birazcık. Annem yola şimdi alıyor. Yol tekrar şoförlüğü değişiyorlar. Yani ablamla annemin plakası aman ehliyeti olduğu için onlar sürüyor.
Gökçe geliyorsan gel öne.
Evet, öne geleceğim. Ben öne geleceğim.
Yerine gelsin. Ben öndeyim.
Öne geleceğim. Erciyes Dağı'nı görüyorum. Şu kocaman dağ Erciyes Dağı. Kayseri'nin yanından geçiyoruz şimdi. Malatya 300 kilometre falan kaldı.
Ağrı Dağı orası değil mi?
Düz gidiyoruz bu arada anne.
Erciyes. Kayseri.
Kışın orada şey falan oluyor herhalde. Kayak falan oluyor diye biliyorum ama bilmiyorum. Kayak merkezi var diye biliyorum orada. Ve Malatya.
Ağrı Dağı değil mi şu an yanımızdaki?
Hayır, Erciyes. Malatya. Malatya'dan sonra zaten Elazığ geliyor.
Yerin içine girsek 100 kilometre gerisi var.
Yolu yordu beni şu anda. Ama enerjim elimden gene. Akşam 11 gibi Elazığ'da olmuş olacağız işte. Son molamızı verdik ve artık Gold'da Elazığ yapıyoruz.
Bir yere orada yemeğimizi yedik. Saat 1.30'da çıktık. Sabah 7'de Konya'daydık biz.
Şu an 200 kilometre falan kaldı.
Saat 1.30'da çıktık. Öğlene kadar gezdik doya doya.
Bastık artık. Saat 11 gibi orada olmayı planlıyoruz akşam.
Aynen. Yok yok, aynen aynen şey.
Bu şekilde şu anda saat hatta 6.30.
Yani ayarlamamız güzeldi.
Saat 11 gibi orada olmayı planlıyoruz.
Şimdi şey en fazla saat 10.30'da Elazığ'dayım.
Kimsenin haberi yok bu arada gittiğimizden. Hani bugün yola çıktığımızdan. Herkes sürpriz yapacağız.
Yok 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 yok, sağ ol, teşekkür ederim.
Gerçekten sürpriz. <laughs> Bu şekilde yapıyoruz şu anda.
Şimdi bir mola verdik de.
Geleceğimizi biliyorlar ama ne zaman geleceğimizi bilmiyorlar.
Vallahi habire soğuk kahve içiyor.
Şu an sürpriz yapıyorlar.
Her molada bir kahve.
Çok parlıyor ekran ama şu an şeye giriyoruz, tünele giriyoruz.
Sonunda bir yerde videosuna geldik ama.
Bir dakika. Arkadaşlar bu tünel 1 kilometre 600 metre bir tünel, bayağı uzun. Aslında Malatya'nın girişi gibi bir şey olabilir burası. Hep Malatya'ya geldik diyorum bu tünele geldiğimizde. Bayağı uzun bir tünel. Net görünmüyor ama bence çok güzel duruyor. Şimdi Kömürhan Köprüsü'nün oradan geçeceğiz arkadaşlar. Elazığ'ın girişi sayılıyor artık. Onu geçtikten sonra Kömürhan Kavurmacısı var. Orada bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra Elazığ'a direkt geçeceğiz zaten. Elazığ'a kaç kilometre kaldı?
Sağ yok.
32 30 kilometre falan kalmıştır herhalde. Öyle bir şey kalmıştır en fazla. Neyse. Eskiden yan taraftan geçiyordu köprü. Bu yeni köprü. Çok ışıklar şu anda çok parlıyor bu arada videoda. İstanbul Köprüsü kadar olmasa da <laughs> güzel bir köprümüz de var bizde. Ardından hemen tünel. Kömürhan biraz daha ileride kalıyordu. Beko'ya oturdum.
Uykum geldi ama var ya.
Az kaldı. Hepimiz şu an çok bitiyiz.
24 saattir yoldayız. <laughs> 50 kilometre yol kaldı neyse.
Gördüğünüz üzere.
Git git bitiremedik ama 50 kilometre yol.
Tatlılığına bak görüyorum.
Ne demek bu ay?
Surprise!